Merhaba, ben Kemal. Sizlere anlatacağım hikaye, Ağrı'nın Sarp Dağları arasında kaybolmuş bir köyde geçen korkunç bir deneyimim. Birkaç yıl önce ailemle birlikte yaşadığımız köyde tuhaf olaylar yaşanmaya başladı. İlk başlarda sadece garip sesler duyuyorduk, geceleyin çığlık gibi hüzünlü sesler. Ama zamanla bu olaylar köyümüzü bir cin köyüne dönüştürdü. Bir gün köy halkı arasında dolaşan dedikodular, cinlerin köyümüzü terk edilmiş bir mekan haline getirdiğini söylüyordu. Her gece çevremizi saran dağların eteğinde, gölgelerin arasında garip figürler beliriyordu. Bu figürler sanki başka bir dünyadan gelmiş gibiydi. Ben de merakla bu olayları araştırmaya karar verdim. Geceleyin dağlara tırmanırken eski bir mezarlık kalıntısına ulaştım. Mezar taşlarının üzerindeki yazılar, cinlerin köyümüze musallat olduğunu anlatan eski bir hikayeye işaret ediyordu. Bu hikayeye göre yıllar önce köyde yaşayan insanlar cinlerle anlaşma yapmışlar ve karşılığında belirli bir bedel ödemişlerdi. Ancak anlaşmanın ardından cinlerin acımasızca köyü ele geçirdiği ve halkı korku içinde yaşamaya mahkum ettiği söyleniyordu. Geceleri cinlerin o eski anlaşmanın bir parçası olarak geri döndüğünü düşündüm. GölgelerArasında dolaşan bu varlıklar köyü terk etmeye ve cinlerin eski anlaşmayı tamamen yerine getirmeye çalışıyordu. Ben ve diğer cesur köylüler bu gizemi çözmek ve cinlerle olan bu anlaşmayı sona erdirmek için bir araya geldik. Ancak her adımımızda gölgelerin arasında daha fazla kaybolduk. Köyümüzün sessiz çığlığına daha da yaklaştık. Hikaye, Cin köyünün derinliklerinde geçen bu mücadeleyi anlatıyor. Cinlerle olan eski anlaşmanın bedeli ne olacak? Bilemiyorum. Ancak belki de bu hikaye diğer köylülere uyarı olur ve cinlerin köyleri arasında dolaşan sessiz çığlıkları dinleme cesaretini bulurlar.